Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle Traffic Racer'da kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. <clears throat> Ee, zaman geçmeden oyun <clears throat> başlayalım. Siyah niye oldu lan bu? Abi rengini kaybetti ya. Al işte. Ha tamam. Şimdi hangisinden oluyor oynayalım? Ha, günlük bonus vardı. <clears throat> Ben ambulansım. Şunu biraz görelim. Işığı açayım. Açmayı unutmuşum. Tek yön mü çift yön mü? Dört yön. Hmm, demek ki tek yön. Of, geçirdik lan tıra. Dım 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 dım. Çıkın oğlum şuradan ya. Sen ne yapıyorsun gerizekalı otobüs? Hop. Manevra yapıyorum ben. Şuna da bir makas alalım. Uf, kıl payı. Şuna da yapalım. Sağa geçeyim. Uf, ambulansın freni fena. Oo, şu kamyonu ilk defa gördüm lan. Uf be, makasa gel. Yani şuradan bir ara makas. Şu, hop lan dur dur. Direksiyon hakimiyetimi kaybediyordum az daha. Hop lan dur dur dur. Gidecek yer Allah'ım ya. Çık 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 çık. Çık lan oğlum. Ulan bir sağa geçiyorsunuz bir sola geçiyorsunuz. Tebrikler. sekiz yüz elli dolar. Anam of. Işık gözüme birden geldi ya. Abi araba fena yalnız ya. Şunlar yakışır mı? Abi Tofaş'ı alabilirim. Tofaş'a bu fena yakışıyor ya. Bu ne kadar? dört bin dolar galiba. Ee, şimdi oynayalım. <clears throat> Şimdi hangisine girelim? Zamana karşı en az onu yapmışız. Bas gaza.
Hmm. Abi ambulans fena hızlanıyordu ve fena <clears throat> manevra, manevrası fenaydı ama <clears throat> frenine hasret kaldım. Ulan sağa gitmedi be. Down, down. Down. Makas alacağım buralardan. Oo. Makaslara gel. Kaç? Kaç basıyor lan bu araba? Bas lan bas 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 bas. yüz on dokuza tıkılıp kaldı ya. Şuradan az erken davrandım. Bayağı erken davrandım. Rekoru geçemeyeceğiz demek ki. Araba zorlanıyor geçerken ya. Hop lan dur dur. Bu arabanın manevrası birden oluyor ya. Alışmam lazım. Hop. Hadi abi rekoru geçebilir miyiz? Hop lan dur dur. Bas lan bas. Yüzün üzerinde gitmemiz lazım. Daha çok para kazanabilmemiz için. Uf. Makasa gel. Hadi lan. Hadi lan hadi. Hadi az kaldı az. Hadi lan. Hadi. Abi. Kaç? on bin yedi. Normal rekorumuz kaç? Bakalım. Abi şaka mısın? yetmiş bir. yetmiş bir santim. Abi şaka mı yapıyorsun ya? Polis arabası neredeymiş bakalım. Tam garaja git. İki saat bulmak istemiyorum oraya gidip. Yuh. Çüş lan. Ne kadar para, pahalı. dört yüz yirmi beş bin oldu. Abi arabalar yakıyor ama ya. Sonsuz çift yönü bir oynayalım. Acaba şuradan mı geliyor? Ha evet. Hop lan dur dur. Hop lan dur dur. Hop lan dur dur. En iyisi kendi şeridime geçmek. Dediğim anda gittik ya. üç, iki, bir, başla.
Ters şerit bu bitti. <laughs> Tekrar. Ters şerit İbrahim başladı. Hop lan lan lan. Aman abi son anda. Allah senin belanı. Hadi lan çok yavaşsın. Bir kere karşıya geçeceğim, sonra kendi şeridime geçeceğim. Arada sırada geçerim. Oğlum bir aynadan bak lan. Gelen var mı giden var mı? Sinyal vermekle olmuyor bebeğim. Hadi lan bassana lan. Ulan abi. Abi bu arabanın manevrası çok ya. Düşüremiyormuş. Çok bayağı çok ya. Millet yükseltmek ister, biz alçaltmak isteriz. Dım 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 dım. Bas bebeğim. Aslansın sen bebeğim. Abi çok şey oluyor ya. Bayağı çok oluyor. Manevrası harbiden düşürülüyor mu? Kendi şeridimde gireceğim, bana ne? Bak. Keşke bunda sinyal verme olsaydı. Yani onlar verir de biz de verebilseydik keşke. Çok güzel olurdu ya. Abi çok basıyor ya. Cezan balkonu ha. Aziz Allah. Oh, şuradan makas alırım böyle. Abi çık ya. Şimdi geçerim de. Taktik uygulayacağım. Çık şuradan ya. Arkadaşlar karşıdan gelenlere makas yapacağım böyle. Abi çık şuradan ya. Çıkın lan şuradan. Çık şuradan. Yanım bomboş, çıksana. Ya yürü git ya.
Hop çok kötü. Gördünüz mü arkadaşlar? O mal mısın oğlum sen ya? Allah korktum lan. Bismillahirrahmanirrahim. Korktum harbi. Demek ki çok kalmışız orada. Çık şuradan ya. Gelin gelin makas yapacağım gelin. Dönsene sağa. Ya bir çık şuradan. Sağa dön sağa. Sağa dön bak hiç kimse yok. Aferin sen de dön bak. Başlarım seni. Araba gelmiyor ya. Adamsınız hadi. Of son anda. Arkadaşlar ben müziği kapatacağım. Ee, şey oluyor. Ee, arkadaşlar şimdilik sesini kapatacağım. Ee, ezan bitsin açarım. Şimdi abi bas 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 bas. Bas lan bas bas bas. Oğlum. Çık şuradan ya. Normal gireceğim, bana ne ya, bana ne. Sağ sol bana ne, iki şeridimiz var zaten. Çık lan. Of son anda geçirdik. Hoppa. Hop ablam çarpıyordum az da. Hadi gelen yok mu yarışa? Hadi lan yüz on dokuz kilometre hızla gidiyorum. Gelen yok mu? Ne yapıyorsun oğlum? Aynanı kontrol ediyor mu hiç ya? Beyin özürlü. Lan dur dur. Tamam. Hadi gelen var mı? Of. Of be adam son anda geldi. Korktum ya. Oğlum bir durun lan. Çat. Geçiriyorum ama size. Çık şuradan ya.
O, abi ne yapıyorsun ya? Kafayı mı yedin sen ha? Nereye dersem oraya geçiyor. Geç sola, geç sola. Geçme geçme. Şuradan makas alayım. Sağa geç. Yo, geçmeden önce biraz şey ol. Ee, kuvvetli ol. Dayanıklı ol. Sola geç sola. Sola geç sola. Bak bomboş bomboş sola geç. Ya yürü git. Ben geçince geçiyor. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? Bitti mi ezan? Bitti galiba. Şimdi devam edelim. Hop lan dur dur. Aa. Ne kadarımız varmış. Tabi burada göstermiyor. Hmm, dört bin altı yüz elli bir lira. Ya Tofaş'ı alayım mı? Almayayım bence. Ee, evet arkadaşlar. Ne diyorsun lan? Ya yürü git ya. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Like etmeyi unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.